Gel. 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 Dur. Dur. Şunu bana okur musun? Yavaş yavaş.
Lavabo.
Hayır oku. Bu.
Yalnızca el yıkamak.
Hayır oku.
Bu lavabo.
Hayır ben gösterince oku.
Bu.
Bağırarak oku, herkes duysun.
Bu lavabo yalnızca el yıkamak içindir.
Teşekkür ederim.
Ama su gelmiyor şef.
Nasıl çalışıyor? Bir dakika. Nasıl çalışıyor? Gel gel. Mutfaktaki mutfaktaki el yıkama lavabosu nasıl çalışır?
Şöyle şey
Hayır bak ben sana sır göstereyim. Böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın? Tamam şimdi çalışsın bakalım.
Allah'ım ya Rabbim bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbim.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım. Bak bak ben neyim nasıl olacak? Çekil. Ya Rabbim bana bu suyu nasip et ya Rabbim.
Sen bir şeyler yapıyorsun.
Ha? Görüyor musun? Demek ki demek ki senin o kadar iyiliğin
Niye öyle oldu? Ben iyilik yapmamışım.